Pablo, hallo. Ich heiße Felix. Pablo, merhaba. Benim adım Felix. Ich wohne in Rom. Ben Roma'da oturuyorum. Ich komme aus Italien. Ben İtalya'dan geliyorum. Ich spreche Deutsch und Italienisch. Ben Almanca ve İtalyanca konuşuyorum. Tschüss, Pablo. Görüşürüz. Hoşça kal Pablo. Pablo. Hallo Pablo. Ich heiße Susanne. Benim adım Susanne. Merhaba. Ich wohne in Berlin. Ben Berlin'de oturuyorum. Ich komme aus Deutschland. Ben Almanya'dan geliyorum. Ich spreche Deutsch und Englisch. Ben e, Almanca ve İngilizce konuşuyorum. Ich lerne Türkisch, Pablo. Ben Türkçe öğreniyorum. Bis bald, Pablo. Yakında görüşürüz.